ऐसे का कोई फायदा नहीं है भाई, ये नया वाला है, ऐसे का नमाना है।
Kıymetli kardeşlerim, bugün neredeyiz? Medine-i Münevvere'ye 2,5 kilometre mesafede Hendek Savaşı'nın yapıldığı alandayız. Hemen burada sol tarafında görmüş olduğunuz mescit Aleyhisselatü Vesselam'ın bu savaşı yönettiği, idare ettiği yer. Yerine de bu mescit inşa edilmiş. Buram buram Aleyhisselatü Vesselam'ın kokusu var. Yine burası çok önemli bir yer. Yani neydi burada? Hendek kazıldı. 5,5 kilometre uzunluğunda, 9 metre genişliğinde, 4 metre derinliğinde yaklaşık 12 günde kısıtlı imkanlarla olmazları gerçekleştirdi ve Medine'yi, şehrini, vatanını savunmak için burada bu savaşlar yapıldı. Beraberinde buraya aynı zamanda 7 mescidler bölgesi de denir. İşte daha sonra periyodik zamanlarla çeşitli sebeplerle yapılmış ve duanın kabul olduğu noktalardan bir tanesidir. Hani burası da tam belki de bu konuyu anlatmak için yeridir. Sanki Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik verildi, ertesi gün kılıcını kuşandı, başladı insan kesmeye. Hayır, öyle bir durum yok. Aleyhisselatü Vesselam sevgi peygamberiydi. Aleyhisselatü Vesselam güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmişti. O rahmet peygamberiydi. Peki neden bu kadar çok savaş, neden bu kadar böyle bir hep savaşlarla anılan bir durum var? Aleyhisselatü Vesselam burada stratejik olarak şöyle düşünelim. Medine'ye 2,5 kilometre, Uhud 6 kilometre, Bedir yaklaşık 90 kilometre. Büyük savaşlardan bahsediyorum. Peki Mekke'ye ne kadar burası? Burası yaklaşık 430-440. Uhud hakeza öyle. Bedir 390-400 kilometre mesafede. Yani Aleyhisselatü Vesselam kendi şehrini savundu. Müşrikler 500 kilometre yol geldi saldırmak için. O kendi şehrini savundu. Mekke'de yapmış olduğu savaşlar da Mekke'nin fethinden sonradır. Mekke'yi savunmak için yapmıştır. Ve kendini korumak için. Yani diklenmeden dik durmuştur. Ve bugüne kadar da çok güzel bir şekilde İslam dini gelmiştir. İslam dinini yani Aleyhisselatü Vesselam'ı doğru anlayınca ne kadar doğru bir din, ne kadar güzel bir peygamberin ümmeti olduğumuzu insan anlıyor ve haz alıyor. Teşekkür ederim Allah'ım. Bu duaların kabulünün olduğu noktadan sana sonsuz şükürler ediyorum. Hayırla kalın güzel dostlar.
वो जो सदा बेदार रहे थे इश्क नबी में नींद सजा के, इश्क नबी।